Merhaba sevgili aslanlar. Bugün dokuz Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Düşünceleriniz iç dünyanıza odaklanabilir. Çevreyle bağlantınız kopmayacaktır ama çevrenizdeki olaylara herhangi bir müdahalede bulunmayı da istemeyebilirsiniz bugün. Olan bitenleri bir kenardan seyirci olarak izleyebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dokuz Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay sabah dört kırk beşte Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Ay Akrep Burcu'ndayken daha kararlı, tutkulu, hırslı enerjiler verecek güne. Duygularımız ve sezgilerimiz yoğunlaşabilir. Gizli, bilinmeyen kavramlar, ruhsal konular bugün daha fazla ilgimizi çekebilir. Ortak gelirler, maddi konularla ilgili, e, gündemimizde işlerimiz daha fazla olabilir. Ee, öğleden sonraki saatlerde Ay Satürn'le kavuşacak ve Mars-Satürn karesinin etkisini bugün daha da arttıracak. Ee, özellikle sorumluluklarımız nedeniyle, e, ve maddi yükümlülüklerimiz nedeniyle biraz daha karamsar, sıkıntılı, stresli bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Baskı, zorlama, güç, dayanıklılık, çatışma gibi kavramlar özellikle yakın çevremiz, otorite kavramlarıyla aramızda veya, e, babayla ilgili sorunlar biraz, e, bizi yorabilir. E, dikkatli olmamız gerekiyor. Sabit grup burçlarının özellikle, e, Boğa, Akrep, Kova ve Aslan burçlarının, e, bu enerjileri kontrol etmesi biraz daha zor olabilir. E, bugün bir diğer önemli göksel harekette Merkür'ün burç değiştirmesi olacak. Merkür artık Başak Burcu'ndan ayrılarak Terazi Burcu'na geçecek. otuz Eylül'e kadar Merkür Terazi Burcu'nda ilerleyecek. E, düşüncelerde ve iletişimlerimizde daha nazik, birleştirici, adil, uyumlu yaklaşımlar söz konusu olabileceği gibi kararsızlıklar da biraz artabilir. Özellikle Terazi, Kova, e, ve İkizler burçları Merkür'ün etkisiyle iletişim hayatlarını, e, biraz daha hızlandırabilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.